Bugün yeni tanı kitaplarında otistik spektrum bozukluğu başlığı altında yer alan ve adını Hans Asperger'den almış bulunan Asperger sendromundan bahsedeceğiz. Asperger bozukluğunu sosyal iletişim kurma ve etkileşimde zorluk olarak kısaca tanımlayabiliriz. Aslında otistik spektrum bozukluğunun tüm bulgularını taşırlar ama onlardan daha yüksek fonksiyonlu olmaları nedeniyle ayrılırlar. Temel olarak sözel olmayan iletişim kurmada ve sürdürmede zorluk yaşarlar. Yaşıtlarıyla yaşlarına uygun iletişim kurma, beden dilini kullanma, göz göze gelme gibi sözel olmayan iletişim yollarını kullanma açısından sorunları vardır. Sosyal etkileşim göstermekte isteksizdirler ve bu konuda da zorlanırlar. Başkalarıyla karşılıklı diyalog sürdürememe, onların başarılarını ya da ilgi alanlarını kendiliğinden paylaşamama, karşı tarafın duygularını anlamama ve uygun tepki verememe, kendi duygularını da tam olarak anlatamama önemli belirtilerdendir. Parmak şıklatma, el çırpma gibi bazı basma kalıp davranışları sıklıkla tekrarlama, işlevsel olmamasına rağmen günlük rutin içinde hiç esneklik göstermeden bazı davranışları tekrarlama ve bazı konulara özel ilgi gösterme diğer bulgulardandır. Bu özel ilgiler, resimleri ya da bazı yazıları biriktirmek gibi olabileceği gibi bir konuda aşırı bilgi edinme şeklinde de görülebilir. Örneğin günlük basit şeyleri öğrenmekte zorluk çekerken bir arabanın ya da uçağın yıllara göre modellerini, bulunuşlarını kimin bulduğuna ilişkin her türlü bilgiyi kolaylıkla ezberleyebilir. Asperger sendromunda soyut kavramları anlamada zorluk görülür. Fıkranın neresinde gülünmesi gerekir ya da atasözünün gerçek altında yatan anlam nedir? Bu konuda zorluk yaşarlar. Temel bazı sosyal kuralları öğrenmekte zorluk yaşarlar. Küçük yaştan itibaren öğretilmeye başlanmasına rağmen nerede ne konuşulur, kiminle ne konuşulmaz ya da nasıl davranılır gibi konular sanki hiç anlatılmamış gibi defalarca aynı hata yapılarak sürdürülebilir. Bebeklikten başlayarak göz teması kurmada zorluk, sarılma gibi duygusal ve fiziksel temas içeren davranışlardan kaçınma, kendi başına oynamayı yeğleme, bazı rutinlerin değiştirilmesine karşı hiç esneklik göstermeme, aynı şeyleri yeme konusunda ısrar etme, aynı şeyleri yapma konusunda ısrar etme, bu bulgular bütün otistik spektrum bozukluğunda olduğu gibi Asperger sendromunda da görülür. Tüm otistik spektrum bozukluğunda olanlarda olduğu gibi bazı yüksek seslerden ya da tiz seslerden rahatsız olma, belli hareketleri sürekli olarak tekrarlama, taklit oyunlarını yapamama görülebilen bulgulardandır. Aslında Asperger sendromunda dil gelişimi iyidir. Ama konuşmanın mekanik olması ve tonlamalarının düzgün olmaması, zamirlerin doğru olmaması, doğru kullanılmaması dikkat çeker.
Asperger sendromu olanlar aslında arkadaşlık sürdürmek isteyebilirler ama bunu nasıl yapabileceklerini bilmezler. Bu nedenle yapılandırılmış etkileşimler ya da oyunlar onlar için daha iyi olabilir. Ergenlikle birlikte sorunlar artabilir, semptomlar kötüleşebilir. Erişkin dönemde de Asperger iletişim ve etkileşim bozukluğu olarak devam eder. Başta dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu olmak üzere tik bozuklukları ve zeka düzeyi arttıkça daha fazla görülen anksiyete ve depresyon bozuklukları Asperger ile sıklıkla birlikte görülebilirler. Erken teşhis ve müdahale, aile ve kardeş desteğinin olması, sözel iletişimin kurulabiliyor olması ve zeka düzeyi Asperger sendromunun erişkin dönemdeki gidişatını etkileyen en önemli faktörlerdir. Asperger tedavisi kişinin zorlandığı alanlara yönelik eğitim ve destekten oluşmaktadır. Eğer birlikte olan dikkat eksikliği gibi başka bir hastalık varsa onun tedavisi de mutlaka yapılmalıdır. Asperger tedavisine yapılan eğitimin ve desteğin temelinde aslında kişinin kendi duygularını ve başkalarının duygularını anlamasına yönelik çalışmalar bulunmaktadır. Aspergerli bir kişinin topluma uyum sağlayıp kendi başına yaşayabilmesi için aile ve kardeş desteğinin çok önemli olduğunu vurgulamıştık. Bu nedenle ailenin ve kardeşlerin bu konuda eğitilmeleri ve onu nasıl destekleyeceğinin öğretilmesi de bu tedavinin önemli bir parçasıdır. Asperger olan çocuklar zeka düzeyleri diğer çocuklar gibi farklı olabilirler ve normal bir okula devam edebilirler. Burada önemli olan arkadaşları tarafından zorbalığa uğramalarının engellenmesi, öğretmenler tarafından zorbalığa uğramalarının engellenmesi, dolayısıyla da onlara da bu konuda eğitim verilmesidir. Kısacası otistik spektrum bozukluğu içinde yer alan Asperger'in en önemli tedavisi kişinin bulunduğu toplum ve aile tarafından desteklenmesidir.